Evet, merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim. Yine Sakarya'ya gelmişiz. Adapazarı Çark Caddesi'ndeyiz ve burada bir sürü Türk arkadaşlarım var ve beni özellikle çağırdılar. Sakarya'ya gel dedi, sosyal deney çek ve yazdığım şeylere görün. Hemen göstereyim. Şöyle. Beni sarılmak ister misin? Burada yazmışım. Ben Afgan. Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz? Yüzüme söyleyin. Arkadaşlar böyle bir yazı yazmışız. Birazdan insanlara soracağız. Bakayım insanlar nasıl bir tepki gösterecekler. Siz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bay bay.
Seni tanımıyorum, hakkında ne düşünebilirim?
<laughs> Sarılabilirsin ama.
Ay, evli bekar olsam sarılabilirim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
Beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum.
Sen Afgansın değil mi?
Evet.
Sen Müslüman mısın?
Evet.
Kardeşiz senle.
Eyvallah.
Afgansın.
Teşekkür ederim.
Afgan olmuşsun.
Kardeşim benim.
Suriyeli olmuşsun. Iraklı olmuşsun. Ondan sonra hiç fark etmez. Senin kıblen Kabe, gerisi önemli değil.
Hepimiz Müslümanız değil mi?
Aynen. Bak ben de Kürdüm. Irkçı insanlar çıkabilir karşına.
Hı hı.
Sen Afgansın, savaştan kaçtın, öyle böyle şöyle.
Tabii tabii.
Sakın kendini ezdirme.
Tamam.
Yumruğunu koy masaya. Sen de bizdensin.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim benim. Allah'a emanet ol.
Sen bu Türk bayrağının altındasın benim gibi, herkes gibi.
Sağ ol.
Cansın.
Aynen öyle. Sağ ol kardeşim benim.
Canımsın.
Teşekkür ederim. Yüzden Sakarya'yı çok seviyorsun diyorlar. Ben Sakarya'yı bu yüzden çok seviyorum. Şu an rüzgar var. Bence böyle dursam daha iyi. Değil mi? Hava çok zor oldu bu arada arkadaşlar. Biz sabah çekim yapınca biraz sıkıntılar yaşadık. Çok sıcaktı. Ama şu an sıcaktı değil. Hava çok güzel. Ve bekliyoruz. Bekliyoruz bakayım insanlar nasıl bir tepki gösterecek. Aynen. Ben gözüm görmüyor bu arada. Kimse göremiyorum.
İnsanlardan tepki göstermeye bekliyorum. Sakarya Adapazarı Çark Caddesi'ndeyiz. Ve bildiğiniz gibi Çark Caddesi'nin Sakarya'nın en güzel yeri, en kalabalık sokağıdır. O yüzden biz de geldik buraya sosyaldeney yapalım dedik. Yani videomuzu da buraya çekeceğiz. Bu arada çok konuştum ya. Bir de çok yoruldum ya. Oo. Teşekkür ederim. Cansınız can.
Efendim?
Cansınız can. <laughs> Çark Caddesi'ndeyiz ve herkes gelip bakıyor, okuyor. Bir tepki göstermiyorlar. Biz de bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani evet arkadaşlar. Çark Caddesi'nin eyvallah. Teşekkür ederim kardeşim benim. Cansın can.